Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli arkadaşlar, yirmi sekizinci cüzde seçme ayetlerle devam ediyoruz. Haşr suresinde sekiz, dokuzuncu ve onuncu ayetlerde e, muhacirler, ensar ve tabiun hakkında e, çok önemli mesajlar verilmiştir. Bize örneklik teşkil eden. Önce muhacirlerin Allah yolunda hicret etmeleri ve Allah'ın dinine yardım etmeleri övülmüştür. Daha sonraki dokuzuncu ayette de ensarın muhacirine kucak açması e, yer almaktadır, övülmüştür. E, şu şekilde, onlardan önce bu yurda yerleşmiş, yani Medine'ye yerleşmiş ve gönülden inanmış olanlar, yani ensar, Medineli Müslümanlar kendilerine göç edip gelenleri, yani muhacirleri severler. Onlara verilenlerden dolayı içlerinde bir rahatsızlık duymazlar, kıskanmazlar. İhtiyaç içinde olsalar bile onları kendilerine tercih ederler. Estaizu billah ve yu'thirûne alâ enfusihim, kendi nefislerine isar, yani tercih ederler. Velev kâne bihim hasâse, kendilerinde ihtiyaç olsa bile. Kim de nefsinin bencilliğinden, hırsından korunmayı başarırsa işte kurtuluşa erecekler onlardır. İşte burada bu ensarın bu e, görülmemiş e, yardımseverliği, kardeşliği övülmüş burada. E, biliyorsunuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekkeli muhacirleri Medineli ensarla kardeş ilan etmiştir. Bir kardeşlik projesi hayata geçirmiştir ve muhacirler ensarın bu yardımseverliklerinden hay- hayrete düşmüşler, hayran olmuşlar ve Efendimiz'e gelip e, biz böylesine paylaşan e, bir kavim görmedik. Ellerinde ne varsa ne yoksa paylaşan böyle bir toplulukla rastlamadık. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Anladık ki sevabı onlar alıp götürdüler demek e, durumunda kalmışlardır. Peygamber Efendimiz de onlara cevaben, hayır, siz de onlara onlara teşekkür ettiğiniz ve onlar için duada bulunduğunuz sürece e, siz de onlar gibi olursunuz demiştir. Böylece e, evet tarihe e, geçmişlerdir bu e, kutlu insanlar, muhacir ve ensar. Daha sonraki e, ayeti kerimede onuncu ayette ise onlardan sonra gelen Müslümanlar, yani kıyamete kadar biz de e, dahil olmak üzere e, şöyle dua etmemiz e, söyleniyor. Bunların ardından gelenler de şöyle dua ederler. Ey Rabbimiz, bizi ve bizden önceki iman etmiş kardeşlerimizi bağışla.
Rabbena gfir lena ve li ihvaninellezine sebekuna bil imani. Bizden önce gelip geçmiş mümin kardeşlerimizi bağışla. Ve la tec'al fi kulubina, kalplerimizde bırakma. Gillen, bir kötü duygu, olumsuz his. Lillezine amenu, İman edenlere karşı kalplerimizde kötü duygu ve düşüncelere yer verme Allah'ım. Rabbena inneke raufur rahim. Evet, burada işte müminlerin nasıl birbirine karşı muhabbetle dolu olmaları gerektiği, nasıl birbirlerine sevgi ve merhametle bağlı olmaları gerektiği ne kadar güzel bir şekilde ifade edilmekte. Müminlere bu duayı yapmaları öğütlenmekte. Kıyamete kadar olan müminlere bu duayı yapmaları öğretilmekte. Hatırlayalım, daha önce cennetlikler anlatılırken cennetliklerin cennetliklerin kalplerinden kin duygusunun söküldüğünü görmüştük önceki cüzlerde. İşte Cenâb-ı Hak onu aynı zamanda dünyadayken de müminlerin kalplerinde kin duygusu barınmamasını müminlere karşı istiyor ve bunu bu şekilde bu dua ile bizlere telkin etmektedir. Yine Haşr suresinde çok önemli bir mesaj. Vel tanzur, baksın, nefsun, bir nefis. Arapça kısmı takip ediyoruz. Vel tanzur nefsun, bir Türkçesini daha sonra okuyacağız. Her nefis baksın, ma kaddemet ligad, yarın için ne hazırlamış ona baksın. Vel tanzur nefsun ma kaddemet ligad. Türkçesine geçelim. Ey iman edenler, Cenab-ı Hakk'a karşı takva sahibi olun. Herkes yarın için ne yap, ne hazırladığına baksın. Evet, Cenab-ı Hakk'a karşı takva sahibi olun. Sorumluluk bilinci taşıyın. İtaatsizlikten, karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Yüce Allah yapıp ettiklerinizden tamamen haberdardır. Sevgili Peygamberimiz de aleyhissalatü vesselam akıllı insanı kendi nefsini muhasebeye çeken ve ölümden sonrasına hazırlanan insan için hazırlanan insan olarak tarif etmiştir. Müminlerin en akıllılarını da ölümden sonrasına en fazla hazırlık yapan insan olarak açıklamıştır. Evet. Şimdi bu ölümden sonrasına hazırlık nasıl yapılır? Hemen ilişkili bir ayet.
Birinize ölüm gelip de Ya Rabbi ne olur biraz daha bana süre tanısan da gönüllü yardımlarda bulunsam, hayırsever olsam, infakta bulunsam ve salihlerden olsam diye yalvarmadan önce, ölüm çatıp da böyle iç çekmeden önce size verdiğimiz rızıklardan başkaları için de harcayın. Yani ölüm kapıya dayanmadan Ya Rabbi bana mühlet ver, ben de salih insanlardan olayım diye yalvarmadan önce geniş zamanda bu infak görevinizi yapın. Çünkü o zaman vermek isteyeceksiniz ama iş işten geçmiş, ölüm çatmış. Evet. Şimdi değerli arkadaşlar Talak suresindeyiz ve burada ve burada takvanın mükafatını görüyoruz. Takva sahibi olanlara Cenab-ı Hakk'ın nasıl e, kolaylıklar sağladığını bu ayetlerde peş peşe görmekteyiz. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ, kim Cenab-ı Hakk'a karşı takva sahibi olursa, saygısızlıktan sakınırsa, يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, Cenab-ı Hak ona çıkış yolları açar. Ve yerzukhu, ve onu rızıklandırır. Min haythu, öyle bir yerden ki la yahtasib, hiç aklının ucundan geçmeyen, hesap etmediği, ummadığı, beklemediği yerden rızık verir. Kim Allah'a dayanırsa, güvenirse Allah ona yeter. Şüphesiz Cenab-ı Hak dilediği şeyi sonuca ulaştırır. Kim yine takva sahibi olur, Allah'a saygısızlıktan sakınırsa Yüce Allah ona işinde bir kolaylık verir. Evet, gördüğünüz üzere kalınla gösterilmiş yerler takva sahiplerine verilen mükafatlar. Demek ki Yüce Allah çıkış yolu veriyor. Beklemediği yerden rızık veriyor. İşinde bir kolaylık sağlıyor. Evet. Talak suresinin beşinci ayetinde de yine devam ediyor. Yine takva sahibi olanlara Cenab-ı Hak günahlarını örtüyor ve mükafatını e, artırıyor. Evet, bunu bilmemizde büyük fayda var. Şimdi Tahrim suresinde e, aile hayatı ile ilgili çok önemli bir e, mesaj var. Ey iman edenler, kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun denilmekte. Çünkü o öyle bir ateş ki o ateşin başında acımasız, güçlü, Yüce Allah'ın kendilerine buyurduğuna karşı gelmeyen ve kendilerine emredileni yerine getiren melekler vardır. Dolayısıyla cehenneme karşı kendinizi ve ailenizi koruyun, koruyun. Bu nasıl olacak? İşte aile içi İslami eğitim ile, terbiye ile olacak. Yani Peygamber Efendimiz de bu konuda ne demiştir?
Hepiniz çobansınız ve hepiniz elinizin altındaki insanlardan dolayı sorumlusunuz. Evin reisi, yöneticisi olan erkek çobandır ve ailesinden sorumludur. Evin kadını, o da bir çobandır. O da elinin altındakilerden sorumludur. Herkes bu şekilde bir sorumluluk üstlenmiştir. Demek ki evin babası ne yapacak? Ailesini toplayacak, onlara İslam'ın esaslarını anlatacak. Evin annesi çocukları toplayacak, onları İslami esaslara göre terbiye edecek, yetiştirecek. Zaman ayıracak. Evet. Demek ki e, aile fertlerini ihmal etmeme bize nedir? Üzerimize bir vecibedir. Erkek olsun, kadın olsun. Evet. Son ayetimizde tevbe-i nasuh olarak meşhur olan, bu ifadeyle bilinen nasuh tevbe, tevbe-i nasuha, bu ifadenin geçtiği ayet-i kerime. Nasuh tevbesi demek içten, samimi tevbe demek. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, tubu ilallahi, Cenab-ı Hakk'a tevbe edin. Tevbeten, öyle bir tevbe ki nasuha, nasuh olsun. Nasuh, nasihat kelimesiyle aynı kökten, yani içten olsun, saf olsun, halis olsun, kararlılık içinde olsun. Cenab-ı Hakk'a böyle sağlam bir tevbe edin. Yani azimle, bir daha yapmamakla, pişmanlıkla güzel bir tevbe edin. Asa, umulur ki Rabbukum, Rabbiniz en yukeffire ankum, kefaret eder, yani örter, kapatır seyyiatikum, günahlarınızı ve yudhilkum, ve sizi sokar cennatin, cennetlere, tecri, akar o cennetlerde min tahtihel, altlarında el enhar, altlarından ırmaklar akan cennetlere sizi sokar, girdirir. Umulur ki Rabbiniz. Evet değerli arkadaşlar, Rabbimiz hepimizi tevbe-i nasuh yapmayı nasip eden ve bu ayet-i kerimelerde anlatılan özelliklere sahip salih kullarından eylesin inşallah.